üç weeks, bir weeks. Şunu izledik mi? İzlememişiz. Tamam tamam dur. Ama kafamız nasıl güzel. Twitch Troll Montaj otuz iki. Erdal dört lira olmuş. Abi bu yayıncıyı tanıyor musun? Yok. İzlemiş miyim? Bunu izledik mi bakayım?
Şoför olan biteni anlamak için aşağı.
Ölüyorum karşıdaki adama falan, hiç küfür etmiyorum falan böyle.
İzlemedik bunu ya. İzlemedik oğlum, ben izlemedim. Şeyi hatırlıyorum, o kız muhabbetini. O başka bir şeyin içinde vardı.
Kanar yaralarım kanar, tuzu bastıkça anılar, efkar beni.
Oğlum ses verdim, gelmiyor mu ses?
Koca tır Sultan Gazi'de ilerlerken bir anda olduğu yere çakıldı. Neye uğradığını şaşıran şoför olan biteni anlamak için aşağı indi.
Kemal değil mi bu?
Başına geleni anlayınca bir şok daha yaşadı.
Son bir şey daha.
Oğlum o viraja öyle girilir mi? O viraja öyle girilir.
Yolun çıkacağı aklımıza gelmiyor. İndik baktık ki dingil kaybolmuş sanki.
Yayınlarda falan küfür etmiyorum öyle hani çok fazla. Çok az yani, siktir falan öyle. Öyle mesela ölüyorum karşıdaki adama falan, hiç küfür etmiyorum falan böyle.
Ne oldu?
Gayet olgunlukla karşılıyorum.
Niye şey oldu?
Yani bir şey geçmeyelim hani, küfür ediyorsun.
<laughs> Yalana bak ya.
Anasına sövünce anasına bir şey mi yapmış oluyorsun değil mi?
Bence de. Yok. Deme deme.
A few moments later.
Yok, onu Instagram'dan gördüm.
Ne o ya?
Ya ananın amıyım, siktir git ya.
Oğlum.
<laughs> Yavşak ya. Ses iyi arkadaşlar, görüyorum buradan.
Efendim abicim.
Sesimi değiştirdim, olmuş mu?
Olmuş. Ha, sıçtın,
Sesimi değiştirdim abi, olmuş mu?
kıpırdama kıpırdama.
Vurdu beni. Gülüyor bir de hala.
Bana.
Öptü.
İple bağladım buraya, iple.
Bak duymadım lan bir daha.
Dur abi bekleyin, bir şey deneyeceğim. Şimdi bir gelirse gene söyleyin.
Hadi bunu da alıyoruz ve kazanıyoruz abi. Bunu da alıyoruz ve kazanıyoruz.
Bu round bizde.
Mission failed. We'll get them next time.
Ne oldu? Lan ne oldu arabaya?
Hadi bunu da alıyoruz ve kazanıyoruz abi.
Gülme lan. Ananı sikeyim. Özür dilerim kardeşim.
Lan Harry Potter'ın oyunu mu var lan?
Büyünün ne olduğunu. Pardon, çok özür dilerim. <laughs> Özür dilerim.
Ne yaptın lan?
Ne yaptın lan?
Hocam.
Bu, bu, bu neyin modu? G mod mu bu? Abi ben bunu oynarım ha. Pahalı üç lira alınmış. Başkan selamlar. İlk kez bu tarz videolar yapıyorum. Twitch'te olan eğlenceli anları derledim. İzlersen sevinirim. Bu arada birincilik hayırlı olsun demiş. Eyvallah. İzleyeceğim birazdan.
Amına koyayım o göt ne Emre?
Can you boost me Ninja green please?
Bu... Aa, ben hani arada bir tuvalete gidiyorum da ejderhanın suyunu sıkıp geliyorum ya. Ejderhanın suyu sıkılmış emotu yapalım mı? Böyle ejderhayı biri sıkıyormuş, su damlıyormuş.
Lan amına kodumun deli soykası. Git. İkide bir buraya gelme lan.
Bizim tarzlarımız çok farklı. Bana niye abone oldunuz?
Bir şey söyleyeceğim. Bitrey'in neden kamera açmadığını açıkladı mı hiç? Ha, rahat oynayamıyor. Mantıklı.
Bokunu çıkarma.
Aa, Loki'ye bak ne güzel oturdu. Loki.
Enişte ne yaptın? Dobloyu sattın mı?
Aa, çok tatlı ya. Bakışa bak amına koyayım.
Ahmet'le aramızda bir şey yok. Çünkü benim başka bir erkek arkadaşım var.
Sungur ya.
Zekeriya eşcinselmiş.
Yayınlarda falan küfür etmiyorum öyle hani. Senin bacını sikeyim bacını. Orospu çocuğu. Sabahtan beri orada beklemediyse piç kurusuyum abi. Annem arıyor.
Efendim anneciğim.
Aa yakışıklı kardeşim.
Aman ya Rabbi ne çirkin bir şey olduk.
Ulan şu oyunu devam ettiremedik ya.
Aga be.
Abi Lady Amy, özür dilerim Lady'm ya.
Ya kamerası açık. Kamerası açık oğlum.
Yayın sonu onu olsamazsam bu arada kırılırım.
Bak bak. Bileydim vurmazdım. Yani bileydim vurmazdım.
Ha arada açıyor.
He? Yakıyorum gözlerine bakarmışçasına. Anne! Anne söyle ona!
Ya Zirvan al şunları artık ya.
Sever mi benim gibi o da beni? Özlüyorum onu deli gibi. Ah anne! Bulsana bana bir tane. Çakayım ona şöyle.
Senin ben
Şunu bir sağ salim götürelim ya.
Niye kandırıyorsun beni milletin içinde ya? Ağlama, hayır.
Ya bu bizde ya bu. Bu bizden ya. Bu bizden amına koyayım. Açacağım bak.
Alay mı ediyorsun benimle? Gel buraya.
Enişte ne yaptın? Dobloyu sattın mı?
Eren tampon.
Buyur dostum.
Bu hangi kanal lan? Tanımıyorum lan ben bunu.
Lan lan.
Şagut.
Sen bak önce bak.
Ne oldu lan? Şagut bir lira yollamış. Abi selam yayınlar. Fareler dolu. Ya yavrularımı çok özledim. En kısa zamanda ikimize birden. <laughs> Bu neydi abi?
<laughs> Goy goy yapıyoruz da.
<laughs>
<laughs>
Hayda. Öpücük serisi bitmedi.
Soranlara, soranlara, ben onu seviyorum, çok seviyorum, seviyorum,
Sormaya. <clears throat> Müzisyen mi geldi? Siz Kemal'le mi Discord'tasınız? Duymuyor.
seviyorum. Duyanlara, duymayanlara,
Dur, Redmos'un moderatörlüğü yok. Oğlum Redmos seni hep itekliyorlar lan. İtekliyorlar lan. Ama kafamız nasıl güzel.
soranlara, sormayanlara, ben onu seviyorum, çok seviyorum, seviyorum, seviyorum.
Bunu ben öptüm. Ergay diyorlar ya.
Ha?
Eray, Eray üzüldü.
Oğlum Eray'a niye Ergay diyorsunuz ya? Er, oğlum demeyin lan öyle. Ey Allah'ım ya. Ellere mod var da bana yok mu? Modu başkasına mı verdim? Kime verdim lan? Oğlum ben bunu nasıl yakalayacağım? Aa yanlış vermişim. Dur lan dur. Gerçi o nick'teki herif nereden gelecekti? Dur bakayım. Eray bir yaz lan. Oğlum.
<laughs> Sesini duydu buradan, yazamıyorum amına koyayım diye cevap veriyor.
Dur lan yaz, nickini yaz. Ha.
Ya yaz, ha bak yazdı bak.
Tamam, Raedmos'muş lan. Tamam yaz bakayım şimdi. Ey Allah'ım ya.